Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Biz saçımızı değiştirdik. Evet, annem de saçını değiştirdi.
Evet ama biz değiştirmedik nedense. Saçımız yerinde güzel. Değil mi?
Evet. Ben saçımı çok seviyorum.
Onlar saçlarını değiştirmek istediler.
Bir de ben boyattım.
Ben de.
Ben de. Ben de.
Ben de aynen. Hepimiz işte hepimiz boyattık ama. Keşke biz de azıcık ben azıcık rengini açsaydım. Ama
Boş ver. Hadi videomuza geçelim.
kısa video olacak. He, ona göre.
Kısa olabilir yani.
Evet, öyle yükleniyor. Hazırsınız, videomuza geçelim.
Şimdi arkadaşlar biz ne çekecektik? Heh, hatırladım. Arkadaşlar şimdi bir yere gideceğiz.
Evet, ne çekeceğiz?
Yemekçiye gideceğiz. Ondan sonra eve geleceğiz. Ondan sonra yine bir yere gideceğiz. Sonra da videoyu kapatacağız işte. Evet arkadaşlar, biz oraya gidiyoruz.
Daha ama yeni geldik eve. Allah Allah.
Hayır, daha yeni gelmedik.
Tamam, bazı pazar. Aa, evlerimizi düzenledik mi? Doğru. Düzenlemiştik, hatırladım.
Bir kere düzenlemiştik.
Anne ben tutacağım. Ben havayı duruyorum öyle. Kızım.
Hadi gidelim.
Görmüş olduğunuz gibi geldik.
Evet, sonunda geldik yani.
Sonunda çocukların aldı. Bunu istiyorum, bunu istiyorum. Orada şekerci var. Orada görürsünüz isterseniz falan dedik.
Hadi.
Aa anne şeker. Kızım yemekten sonra. Of! Oradaki biberini gördünüz, almak istediniz ama almayın. Başkasını alın.
Dur. Nerede yemek yiyeceğiz biz?
Ne yiyelim?
Vallahi benim canım.
Benim canım vallahi bundan istedi. Ama 3 kişilik masa var.
Hadi gel.
Anne benim canım ondan istemiyor.
Hadi gel, gidiyoruz. Beyler kalkıp. Yine burası 3 yermiş ya.
Gidin. Dur.
Ne bu? Nerede masa var? Nerede bir şey? Ya biz ama bir şey yemek istemiyoruz. Aç değiliz.
Anne ben şeker istiyoruz. Biz şeker istiyoruz sadece.
Tamam, sıraya girin. Yaşasın ben.
Durun. Hepinize beza. Sadece hayır aynı sırada durun. Nedense hepiniz
Bana ver, bana ver, bana ver.
tam 30 TL verdim. Şekerler hepsi 10 TL. Şu zarfı da kapatayım. Dur bekle. Evet biz de şuraya oturalım. Bu birbirinden kimin ya? At.
Bu şey almayalım. Alsak mı? Yok, almayalım.
Evet ya çocuklar bebek mi?
Aynen, yani onlar büyüdüler. Geliyorum.
Pardon şu. Pardon şunu da atın masamızdan. Pardon bana bir tane şundan.
Hep bir sürü getiremem hanımefendi.
Bir tane dedik.
Tamam o zaman. Bu sizin.
Ey pardon bana aşından ve limon verir misiniz?
Limon mu? Limon mu? Bence size bundan vereyim.
Evet zaten onu istiyordum ve limon.
<laughs>
Limon sıkınca daha da güzel olur. O zaten limonla yenilecek şey.
Üstünde zaten hanımefendi limon komasına gireceksiniz. Limon var zaten. Hadi gelin şeker alalım.
Pardon. Ay gözlüğüm yok. Köy hocam.
O senin gözlüğün.
Evet. Pardon bana aşı çubuklu şekerlerden. Sağ ol.
İyi.
Hepimize çubuklu şeker.
Bir sürü şeker yok çocuklar. Bana bir tane donut. Tamam, alıyorum. Bana da bir tane de kek ver. Tamam, al yavrum. Para 30 lira. Ya verir misin şekerimi? Ah.
İyi satmalar. Nam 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 nam
Hadi.
Ben böyle limonu yemeği de bayılıyorum. İyi sen. Pardon, para kaç TL?
Bedava.
Bedava. Teşekkür ederiz. İyi işler, iyi para kazanmalar işte.
Hadi.
Paradayız.
Çocuklar gelin.
Kucağımıza. Ay.
Anne onu kucağına alma. Beni al. Beni.
Kızım gel.
Geliyorum anne.
Şekerin nasılmış?
Güzel.
Ay şeker demeyelim Donald.
Donald, Donald, Donald.
Donald.
Hadi eve, hadi çocuklar eve gidelim.
Geldik.
Evet, geldik sonunda.
Sonunda.
Sonunda gel.
Sonunda aç.
Abi, ama habire sonunda diyoruz. Bir kere sonunda demeyelim kardeş.
Anne ben atacağım.
Ben şekerimi yiyeceğim.
Annemin ben telefonuna bakacağım.
Ben de annemin telefonuna bakacağım.
Sizin
Ben de tablete bakacağım. Ben de pizzalı tablete bakacağım.
Hadi hep.
Hatta ben de tabletime bakacağım ya.
Hatta ben de tabletime bakacağım ya. <laughs> Bu kadar da yani. Ay.
Altınlısı benim.
Altınsı benim değil.
Altınlısı benim olsun.
Of tamam. Gıcık.
Pizzalısı benim olsun. Tamam.
Ya gıcıklık yapmayın ama o benim değil.
Al bu senin olsun.
Çünkü o benim değil mi?
Yok. Pizzalı tablet zaten benim de.
O altın, o sarı tablette zaten benim bile. İlk önce o saldırmıştı ama annem de.
Altı indi.
Boş ver zaten.
Öf, açılmıyor ya. Heh, açtım.
Dur. Ben açayım. Zarfı da koyayım. Hadi koyayım. Ay ben pantolonla durmaktan canım sıkıldı. Şu çiçekli olan kıyafeti giyineceğim ama.
Ay ben de rahat olayım evde ya.
Uf, sıkıcı. Hı. Yemek yapalım artık ya.
Anamaz Bir dur dur.
Yemek yapalım bence artık açım. Çünkü biz bayağı sizin ev uzak. Değil mi? Çok uzak. Uzak. Daha demin yemek yedik. Evimiz çok uzak. Bir dakikalık evin yılan yemek yapalım.
Tamam. Tamam.
Akşam öğlen
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
sizi çok seviyoruz. Bu videonun devamını istiyorsanız
Sizi çok seviyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
arkadaşlar bu hayvanlarımızın adı ne olsun? Aşırı, aşırı tatlı köpek.
Yorumlara yazın. Kaç tane hayvanımız var? 1, 2, 3, 4, 5.
4, 5.
5 tane hayvanımız var. 5 tane hayvanımıza
2 tane kedimiz var. Bir tane tavşan, bir tane köpeğimiz var. Ay!
hepsine isim verebilirsiniz.
2 tane köpeğimiz yok mu?
Bay bay.